AK Parti Kütahya Milletvekili Profesör İdris Bal'ın ardından teröre çözüm arayışını ve yaşanan gelişmeleri bu sefer de CHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Adnan Keskin'le değerlendireceğiz. Sayın Keskin Ankara stüdyomuzda, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar Sayın Karar. İyi yayınlar diliyorum. Bizi dinleyen yurttaşlarımıza da iyi akşamlar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ederim. Hemen sormak istiyorum ben de o zaman. CHP Erdoğan'a neden güvenmiyor başbakana?
Şimdi Erdoğan'a güvenmemiz için herhangi bir gerekçe ve bir sebep yok. Devlet adamları ülkenin temel sorunları gündeme geldiğinde siyasi hırslarıyla, ihtiraslarıyla siyasi çıkarlarını elde etmek için hareket eder. Duygularını ve siyasi çıkarlarını, mantığını egemen kılarsa o devlet adamları fırtınalı bir havada, açık denizde yelken açan kaptan gibi batmaya mahkum olur. Biraz geriye doğru gittiğimizde Türkiye'nin bu temel sorunu karşısında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ve onun genel başkanının izlediği yöntemlere baktığımızda bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'ne ve onun genel başkanına güvensizlik göstermemiz doğaldır. Bu başbakan değil midir Kürtlerin dinlerine varınca dil uzatan? Bu başbakan değil midir değişik tarihlerde, değişik zamanlarda ben terör örgütünün başıyla konuşmam, yan yana gelmem, onunla aynı masaya oturmam diyen? Bu başbakan değil midir BDP milletvekillerini PKK terörünün parlamentodaki uzantısı, temsilcisi görerek onları hatta kitlelere hedef gösterecek gibi suçlayan bu başbakan değil midir? BDP milletvekillerinin PKK militanlarıyla kucaklaştığı için parlamentoda dokunulmazlıklarını kaldırmasını öngörüp bu konuda girişimler sergileyen bu başbakan değil midir? Sıkıştığı süreçlerde özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanına yaptığı tartışmalarda Abdullah Öcalan'ın idam edilmesi gerektiğine ilişkin düşünceler söyleyen bu başbakan değil midir? Oslo görüşmeleriyle ilgili basınımızda belli haberler çıktığında bu haberleri söyleyenler, bu haberler üzerine siyaset yapanlar şerefsizdir diyenler bu başbakan değil midir? Habur görüşmeleri sırasında herkesi suçlayan ve Habur görüşmeleri sırasında PKK ile ilgili olumsuz değerlenme. Şimdi böylesine bu temel konuda siyasi çıkarı gereği oportunist bir yaklaşım sergilen bir siyasi parti ve onun genel başkanının şimdi ortaya koyduğu bu yaklaşımı biz nasıl doğru dürüst kabul edeceğiz? Nasıl onun ortaya koyduğu bu tezlerin arkasında düşeceğiz? Bakınız, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin biraz önce konuşan arkadaşımız bir samimiyet testinden geçiyoruz dedi.
Samimiyet testinden sınıfta kalan insanların başkalarına samimiyet telkinde çağrısında bulunması mümkün müdür? Şimdi şerefsiz ne oldu? Şerefsizlik ne oldu? Oslo görüşmelerinin yapıldığı ortaya çıkan belgelerle tartışmasız bir şekilde gün ışığına çıktı. Bunu bildiği halde Sayın Başbakan'ın bu görüşmelerle ilgili değerlendirme yapan basın mensuplarına, muhalefet partilerine böylesine ağır bir suçlama yapan bir başbakana şimdi niye inanalım? Burada asıl Cumhuriyet Halk Partisi açısından çok önemli bir süreç var. Bizim genel başkanımız ve görevli arkadaşlarımız Sayın Başbakan'a Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel merkezine ziyaret ederek bu sorunun ulusal bir mutabakatla, ulusal bir birlikte çözülmesi konusunda bir yöntem önerdik. Bu yöntem maalesef o günkü tarihlerde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yöneticileri ve Başbakan tarafından elinin tersiyle itildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda sürecin işlemesinde herhangi bir katkı yapılmasının önüne set çekildi. Biz önce sorunun çözülmesinde bir yöntem üzerinde anlaşılmasını öngördük. Maalesef Adalet ve Kalkınma Partisi bu konuda elde edeceği bir başarıyı kendi siyasi partisine haksız bir prim olarak aktarma anlayışı içerisinde olduğu için muhalefet partisinden gelen bu teklifi geriye itti. Şimdi bakın Sayın Başbakan görüşmeler çıktıktan sonra, tutanaklar çıktıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı her süreçte, her platformda masanın karşısındaki Abdullah Öcalan'ın koşulları ortaya çıktı. Abdullah Öcalan tehdit eden bir üslupla bu konuda anlayışını açığa vurdu. Masanın öbür tarafta pazarlıkta olan siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Abdullah Öcalan'ın ortaya koyduğu düşünceleri doğru buluyor musunuz? Yoksa sizin bir farklı yaklaşımınız, farklı bir değerlendirmeniz var mıdır diye sorular soruyoruz. Ama bugüne kadar Başbakan bu sorulara, suçlamalarla yanıt vererek yine duygusal bir takım üsluplarla kamuoyunu uyutmaya, kandırmaya yönelik girişimler sergiliyor. Şimdi söylüyor, diyor ki silahları bıraksınlar, Türkiye'yi terk etsinler. Bu konuda bile ne yapılmak istediği kapalıdır. Nasıl terk edecek silahlar? Türkiye'den militanlar Türkiye'yi terk ederken silahlar Türkiye'de belli noktalara gömülerek silahsız mı çıkacaklardır? Yoksa silahlarıyla beraber çıkacaklar. Hangi ülkeye gideceklerdir? Kandil'e mi gideceklerdir? Kandil'de bunlarla ilgili ne işlem yapılacaktır? Süreç herhangi bir şekilde olumsuz bir şekilde noktalandığı zaman bu kişiler orada Avrupa'dan da gerekli ekonomik kaynaklar daha güçlenerek hem lojistik desteklerini artarak hem de sayı olarak artarak yeniden Türkiye'ye karşı bir saldırıyı geçmemenin garanti içerisindedir. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi bu konuda henüz ne yapacağını da kararına vermiş değildir. Geride kalan zaman diliminde iki kere yürütülen bu girişimlerin başarısız sonuçlandığını ve her girişimin de seçim süreçlerine yakın bir zamanda yapıldığını dikkate aldığımızda yine bu dönemde de önümüzdeki süreçte 4 tane seçimin olduğunu dikkate aldığımızda Adalet ve Kalkınma Partisi yine oportunist bir yaklaşımda seçime giderken özellikle Başbakanın kafasında bulunan başkanlık modeline ilişkin anayasa değişikliğini referanduma ihtiyaç duyduğunda referandumdan geçirebilmek için yine böyle bir yaklaşım içerisinde olup olmadığını kestirmek mümkün değildir. Ha burada seçim süreci yaşadık. Oslo görüşmeleri sırasında seçim süreci yaşadık. O süreçlerde şiddet belli bir ölçüde verilen tavizler karşısında durduruldu. İnsanlar Adalet ve Kalkınma Partisi'nin şiddeti durdurma, terörü etkisiz kılma gibi girişimleriyle başarılı olduğuna ilişkin bir algı yaratıldı ve seçimlerde bu kullanıldı. Şimdi bu konuda da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içtenliğini gösteren, şeffaflığını gösteren, bu konunun Türkiye'nin ulusal ve coğrafi bütünlüğüne zarar vermeden çözüleceğine ilişkin hangi formülleri ürettiği bizim meçhulumuzdur. Demokrasilerde İktidar partileri, muhalefet partileri temel sorunlarda gerekli bilgiyi verir, onları enforme eder. Bugüne kadar Adalet ve Kalkınma Partisi bu sorunun çözümüne ilişkin üretmiş olduğu çözüm reçetesiyle ilgili ne Cumhuriyet Halk Partisi'ne ne diğer muhalefet partisine herhangi bir bilgi vermemiştir.
Peki Sayın Keskin, tam
Bilmediğimiz, bizim için efendim,
bu noktada şu soruyu sormak istiyorum. Peki bu derece önemli bir süreçte ana muhalefetin böyle bir olaya destek vermesi için ne olması gerekiyor? Ne yapılması gerekiyor? Yani ortak müşterekte bu derece önemli bir konuda nasıl buluşulunur?
önce
Nasıl kafa kafaya gelinir?
bakınız biz önce bir yöntem önerdik. Önce bu görüşmelerin parlamento zeminine çekilmesini öngördük. Muhalefet partilerine bu konuda izlenecek yöntemle ilgili açık bir şekilde bilgi verilmesini öngördük. 3. Toplumun kabul etmeyeceği herhangi bir taahhüde girilmemesini öngördük. Bu yöntemle ilgili Adalet ve Kalkınma Partisi muhalefet partilerini desteği sağlamak, onları da görüşmelere katmak için bugüne kadar geliniz bu yöntemle bir görüşme yapalım veyahut da öngördüğünüz görüşme yöntemlerini doğru bulmuyoruz, şu yöntemle beraberce görüşelim diye bir teklif getirmiş değildir. Adalet ve Kalkınma Partisi bir taraftan bu görüşmeleri götürürken öbür taraftan da muhalefet partilerini suçlayarak onları kamu önünde mahkum etme gibi bir anlayışın içerisindedir. Bize şimdi destek olunuz diyor. Niye destek olacağız biz? Hangi projeye destek olacağız? Abdullah Öcalan'ın öngördüğü, tehdit kokan, her şeyi kendisine endeksleyen, eğer bu görüşme olmazsa 50 bin kişiyle bir iç harp başlatırım şeklindeki anlayışlara mı destek olacağız? Burada bizim desteğimizi alabilmesi için önce masanın öbür tarafında olan, pazarlık içerisinde olan Başbakanın Abdullah Öcalan'ın projeleriyle, öngörüleriyle ilgili uyumlu olup olmadığını, uyumlu değilse muhalefet partilerinin hangi çözüme katkı yapmasını sağlayacak bir çözüm reçetesini ortaya koyması gerekmektedir. Afaki muhalefet partilerinin bilmediği bir projeyi muhalefet partilerine kabul ettirmeye çalışıyor ve onları da kabul etmedikleri için kamuoyunda suçlayarak mahkum etme gibi bir mantığın arkasından gidiyor.
Anlıyorum. Peki dün geceye biraz dönmek istiyorum. Dün gece biliyorsunuz Diyarbakır'da PKK yine bir mayınlı saldırı düzenledi ve 4 askerimiz yaralandı. Peki böyle bir süreçte bu ne anlama geliyor? Siz nasıl değerlendirdiniz muhalefet partisi olarak?
Yani tabii bir şiddet örgütünün mensup olan çok değişik frekansta insanlar olabilir. Şiddet örgütünün içerisinde bu yumuşama sürecinde kendi stratejileriyle uyumlu görmeyen insanlar olabilir. Bu konuda yapılan bu münferit eylemi bence böyle değerlendirmek gerekiyor. Yani bu terör örgütünün örgütsel bütünlüğü içerisinde yapılan bir eylem olarak değerlendirmiyorum. Belki dağda bulunan bazı şiddet örgütü yanlıları kendilerine özgü bir yaklaşımla böyle bir girişimi sergilemiş olabilirler.
Peki tutanakların sızması konusuyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yani bence tutanakları sızdıran iktidarın kendisi gibi geliyor bana. Başbakanın bu konulardaki biliyorsunuz sabıka dosyası çok geniştir. Aslında bir başbakan var, 4-5 tane Tayyip Erdoğan var. Tayyip Erdoğan'ın gerisine doğru bakarsanız bu konuda sözlerimin ne kadar samimi ve doğru olduğunu anlamak mümkündür. Dolayısıyla şimdi bugün başbakan diyor ki bu tutanakları sızdıranları bulacağız diyor. Demek ki kendisinde bu konuda belli bir bilgi var ki kamuoyunun karşısına çıkarak taahhütte bulunabiliyor. Anlaşılıyor ki biraz daha kamuoyunun bu konuda olgunlaşması, tepkilerin biraz daha absorbe edilmesini beklemekteler. Belki de toplumdan gelecek tepkilerin şiddetini, derecesini ölçmek amacıyla böyle bir sızdırma iktidar kanadından da yapılmış olabilir.
Peki bu gazeteciliği gerçekleştiren arkadaşlarımızla ilgili olarak da tabii ki biraz sert bir açıklama oldu Sayın Başbakan tarafından. Dedi ki batsın böyle gazetecilik açıklamasını yaptı. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu konuyla ilgili görüşlerini bugün duyduk, öğrendik, aldık ama tabii ki sizin de söyleyeceğiniz, ekleyecekleriniz vardır. <clears throat> Gerçekten batsın mı böyle gazetecilik?
Sayın Karar, demokrasiyi içselleştiren, demokrasilerde medyanın dördüncü güç olduğunu kabul eden hiçbir siyaset eden, hiçbir devlet adamı kamuoyuna çıkarak bassın böyle gazetecilik deme hakkına sahip değildir. Bu konuda Tayyip Erdoğan'ın sabıka dosyası o kadar kabarık ki, geçmişte anımsarsınız, patronlarına talimat vererek bu köşe yazarlarına maaşı siz ödemiyor musunuz diyerek köşe yazarlarının işlerine son verdirtti. Bu başbakan değil midir? Merkez medyaya mahsus bir holdingi üzerine kamu görevlilerini göndererek onlar hakkında ciddi bir şekilde yaptırımlar uygulattırdı. Bu başbakan değil midir? Gazeteci arkadaşlarımıza sizi tasmadan biz kurtardık diye suçlayan bu başbakan değil midir ki patronlara ve köşe yazarlarına olmadık suçlama? Şimdi bakınız ne diyor başbakan? Bu sürece zarar verecek yayın yapılmamalıdır diyor. Sen kimsin be Tayyip Erdoğan? Bu yayınların bu sürece zarar verip vermediği takdir hakkını sana kim verdi? Sen neticede yürütme organının basın kuruluşlarının hepsini bir holdingde toplanmış gibi onların kendinin amiri mi sanıyorsunuz siz? İki, bir haberin doğru ve yanlışlığını takdir etme hakkı iktidarın başına ait değildir. Basın mensupları kendi basın etiği anlayışınca haberciliğini yaparlar. Onun yararlı olup olmadığını takdiri hükümete değil topluma aittir. İnsanların medyadan beklediği iki tane temel hakkı vardır. Birisi haber alma özgürlüğü, diğeri bilgi edinme hakkıdır. Demokrasilerde eğer vatandaşlar haber alma özgürlüğünü, bilgi edinme hakkını kullanamazsa ne kadar nutuk sıkarsanız sıkınız o ülkede demokrasiden bahsetmek mümkün değildir. Tayyip Erdoğan ileri demokrasi masalıyla demokrasimizi arka sokaklarda satılan, ucuz tezgahlarda satılan defolu mal haline getirmiştir. Şimdi bir başbakan düşününüz, bu sürece zarar veriyorsun. Peki bu sürecin doğru olduğuna siz nasıl karar veriyorsunuz? Ben Adnan Keskin olarak veya o haberi yapan arkadaşım bu sürecin Türkiye'nin ulusal ve coğrafi bütünlüğüne zarar vereceğine inanıyorsa ve bunu da insanlarımız tarafından öğrenilmesi gerektiğinin bir gazetecilik anlayışı olarak topluma duyurmasına inanıyorsa siz kimsiniz ki? Diktatör müsünüz siz? Kimsiniz ki kalkıyorsunuz da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilçe başkanını, il başkanını, delegesini azarlar gibi açıklama yapabiliyorsunuz? Böyle bir demokrasi anlayışı olabilir mi? Böyle bir demokrasi anlayışının içerisinde basın özgürlüğünün varlığından bahsedilebilir mi? Yargıyı tutsak ettiniz. Bu başbakan değil mi? Deniz Feneri davasında aktarılan kaynaklarla yandaş medya yaratan. Bu başbakan değil mi? Halkbank'tan Vakıflar Bankası'ndan trilyonlarca güvencesiz kaynak aktırarak bir holdingin yayın organlarını kendine hizmet edecek koltuk değneği haline getiren bu başbakan değil mi? Şimdi bu başbakan böylesine güdümlü yönlendirmesi televizyonlar yaratacak, gazeteler yaratacak, ondan sonra dönecek, yüzü kızarmadan bassın böyle bir. Batması gereken bazı yayın organları var bu memlekette. İktidara koltuk değneği olan, vatandaşın haber alma ve bilgi edinme özgürlüğüne saygı duymayan, iktidara yaranmak için gerçekleri saptıran bazı yayın organları batmasın ama hiç olmazsa gazetecilik ahlakına uygun yayın yapılacak bir çizgiye gelsinler.
Peki. Sayın Adnan Keskin, çok teşekkür ediyorum.